İbretlik diyoruz ama ibret alan yok. Bursa'da bir genç daha uyuşturucu komasına girdi. Can havliyle polise telefon açtı. Ölmek istemiyorum dedi. Tüm emniyet seferber oldu.
Tamam, ambulans şimdi gelecek. Tamam, bekle. Tamam, bekle.
Ellerini tuttu, gözyaşlarına boğuldu. Ölmek istemiyordu.
Sana ne verdiler, ne verdiler? Kim sana verdi bunu? Kim verdi?
Adı Resul, 26 yaşında. Otomobilde uyuşturucu kullandı. Fenalaştı. Ölüm korkusu sardı. Polisi aradı, beni kurtarın diye haykırdı.
Kardeş sakin ol. Şimdi sana yardım edecekler, tamam mı? Sakin ol, sakin.
Polisi aradı aramasına ama yerini söyleyecek halde değildi. Polisler telefondan gelen sinyallerden buldu.
Sen içtiğini nereye koydun, içtiğini? İçtiğini nereye bıraktın?
Tamam. Ne oldu?
Ekipleri görünce ağladı.
Şimdi geliyor. Tamam, ambulans şimdi gelecek. Tamam, bekle.
Polisler ambulans gelene kadar su verdi.
Gel. Al. Al iç. Al. Ha, yüzünü yıkayacak mısın?
İçtiğinin de halinin de farkında değildi. Aynı cümleyi tekrarladı.
Ya bana ne oldu ya böyle?
Hadi biraz elini yıka. Ay, bak geldi geldi. Hadi elini yıka biraz, kendine gel.
Sonunda sağlık ekipleri geldi. Ölüm döşeğindeki genç hastaneye götürüldü.
Resul, soyadın ne senin?
Gencin durumu iyi. Polis onu bu hale getiren zehri satanları arıyor.